Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili beşinci sınıflarım. Bugün ikinci metnimiz Topsuz Basketbol oyununun etkinliklerini birlikte yapacağız. Sevgili öğrencilerim, e, kitapların sayfalarını paylaşmama e, kararı aldık. Onun için e, bu etkinliği bu şekilde e, yapacağız. Tek tek ayrıntılarını hazırladım zaten. E, sayfalarını yazdım, etkinliklerini yazmış oldum. Hemen metnimizin girişinde keşif yolculuğu var. Görüyorsunuz orada soruları var. Burada e, birinci soru, arkadaşlarınızla birlikte oynamaktan zevk aldığınız fiziksel oyunlar nelerdir? E, onu sormuş. Hemen yazabilirsiniz. En çok futbol oynamayı seviyorum. Burada e, futbol yerine badminton yazabilirsiniz, basket yazabilirsiniz. İşte birlikte koşmak, topa vurmak çok eğlenceli. Ayrıca saklambaç oynamaktan da e, çok keyifli. Kimse beni sakladığım e, yerde bulamıyor diyebilirsiniz. Yani şunları eklemeye edebilirsiniz. İşte bir de ip atlama var. Sırayla atlayıp en çok kim zıplayacak diye yarışıyoruz. Yakar topu oynamak da heyecanlı. Bunlardan bakın farklı farklı yazıyorum. Sizler birini tercih edin, aynı cevaplar olmasın diye. Hemen altında zaten kitabınızda da görüyorsunuz. İkinci sorumuz, oyun oynamak için hiçbir şeyiniz olmasaydı buna nasıl çözüm yolu bulurdunuz diye e, sormuş. Evet, hiçbir şeyimiz olmasaydı yere çizgiler çizip seksek oynayabilirdik ya da elimizdeki taşlarla yeni bir oyun uydurabilirdik. E, kurabilirdik diyebilirsiniz bu uydurma yerine sevgili öğrencilerim. Evet, hatta hayal gücümüze çeşitli rollere e, girip birbirimize hikayeler anlatabilirdik diyebilirsiniz. Evet, metnimiz zaten önümüzde var. E, metni okuyalım. E, metni özel olarak okuduğumuzda ne görüyoruz? E, işte Mete var, Moni var. Arkadaşları basketbol oynarken kasabada topları patlıyor. E, bundan sonra sevgili öğrencilerim hayal kurarak e, top olmamasına rağmen e, eğlenceli etkinlikler e, yapıyorlar zaten. Şimdi metni okurken bakın orada bir numara var, görüyorsunuz. O bir numarada e, bizden tahmin etmemizi istiyor. Oraya kadar geliyor, top patlayınca ne yapabilirim acaba diye düşünüyor. E, en heyecanlı yerinde top patlayınca bu oyunun devam etmesine bir çözüm bulmaları gerekiyor. E, aklına parlak bir fikir geldi. Şimdi bakın burada tahmin, bu tahmin e, bilerek yapıyorum. Lütfen dikkat edin. Moni etrafına bakarken yere düşmüş bir çam kozası e, gördü. Hemen arkadaşlarına seslendi. Arkadaşlar top yerine bu kozalakla oynayabiliriz dedi. Herkes önce şaşırdı ama sonra denemeye karar verdiler. Kozalak hafifti ama yine de potaya doğru atılabiliyordu. Burada bakın yazdığım şey tahmin sevgili öğrencilerim. Bakın tamamen metindekini bulmamız zaten istenmiyor. Özgürce e, fikir beyan etmemiz isteniyor. E, bunu ne yapabilirsiniz? E, söyleyebilirsiniz. Sayfa ilerlediğinde sayfayı bakın yirmi yediye e, geldiğimizde orada da e, ikinci bir tahmin var sevgili öğrencilerim. Orada ne oluyor? E, işte birbirlerine pas atıyorlar, e, oynuyorlar.
İşte Mete topa basıyor, sanki ayağı yaralanmış gibi e, acil durum, sağlık görevlileri buraya e, lütfen diye söylüyor. Sağlık görevlilerini çağırıyor. Burada e, tekrar bir tahminde bulunmamız e, isteniyor sevgili öğrencilerim. İkinci tahmini nasıl yapabilirsiniz? İşte Moni hemen ortaya atılıp güldü. Merak etmeyin, hayal gücümüzü oynuyoruz. Hemen sağlık çantamdan bir buz torbası çıkarıyorum diyebilir. Sonra elleriyle havaya hayali bir e, buz torbası çıkardı ve Mete'nin ayağına doğru uzattı. Herkes bu duruma kahkahalarla gülerken Mete de ayağa kalktı ve buz torbası işe yaradı, iyiyim diye şaka yaptı. Oyun hayali basketbol topuyla devam etti. Çocuklar hayal gücünün gücüyle her şeyi başarabileceklerini fark ettiler diye ne yapabilirsiniz? Devam edebilirsiniz ikinci tahminde. Sayfa yirmi sekizde metnin devamını okuyoruz sevgili öğrencilerim ve yirmi sekizde e, bakın altta yine sorularımız var. Birinci soruda diyor ki topsuz basketbol oyunu metninde ilginizi çeken bir noktayı belirleyiniz ve bunu neden seçtiğinizi açıklayınız. Basketbol konulu metinler bulmak amacıyla bir araştırma yapınız diye orada sorular var, görüyorsunuz. Şimdi cevap olarak topsuz basketbol oyunu metninden en çok ilgimi çeken nokta çocukların hayal güçlerini kullanarak oyunu devam ettirmeleriydi. Çünkü bu oyunların yalnızca fiziksel araçlarla değil hayal gücüyle de sürdürülebileceğini gösteriyor. Burası önemli sevgili öğrencilerim. Araştırma için de spor dergileri, internet makaleleri ve sporla ilgili kitapları, kaynakları kullanabilirsiniz. Hemen altında yine sevgili öğrencilerim sayfa yirmi sekizde ikinci soruda yararlandığınız kaynaklar konuyu anlamanıza katkısı ve ek kaynaklara ihtiyaç duyup duymamak. Bunu değerlendirin diyor. İşte yararlandığım kaynaklar basketbolun kurallarını, oyun dinamikleri hakkında bilgi edinmemi sağladı. Bu da metni daha iyi anlamama yardımcı oldu. Ancak hayal gücü ve oyun temalarının birleştiği noktalarda daha derinlemesine işte e, bilgilere ihtiyacım var diye burada kısa kesebilir veya psikoloji ve pedagojik yaklaşım inceleyen ek kaynaklara ihtiyaç duyuyorum diyebilirsiniz. Ondan sonra devam ediyoruz. Sayfa yirmi dokuzda zaten sınıfta yapılacak bir etkinlik var. Nefes alma egzersizleriyle ilgili. Sayfa otuza geliyoruz. Orada ikinci etkinlik var sevgili öğrencilerim. Bakın burada e, iki tane fikir var. Serhat'ın bir fikri var gördüğünüz gibi. Burada e, Serhat'ın fikrini okuyorsunuz. Ne diyor Serhat? E, Satürn'de tedavi olmayı istemesi çok eğlenceli bir fikir. Oyun oynarken hayal gücümü kullanarak bizi sıradanlıktan çıkarıp farklı dünyalara götürdü. Yani hayali olan şeyi Serhat ne yapıyor burada sevgili öğrencilerim? İkinci etkinlikte bakın orada Serhat'ı okuyorsunuz sevgili öğrencilerim. Orada Serhat'ın bir fikri var. E, bu hayali olan şeyi savunuyor. Siz aynı fikirde olmadığınızı düşünün diyor bakın. Alttaki soruda ne diyor ikinci etkinlikte? Siz Serhat'la aynı fikirde değilsiniz. Buna göre e, fikirlerinizi beyan edin diye söylüyor. Serhat'ın doğru bulduğunuz fikirlerini kabul edip mantıksız bulduklarınızı neden mantıksız bulduğunuzu açıklayın diye söylüyor. İşte nezaket kurallarına uyarak açıklayın demiş. Şimdi şöyle yazabilirsiniz buraya.
Serhat, Mete'nin Satürn'de tedavi olmasını hayal etmenin eğlenceli olduğunu söylemekte haklı. Tamam. Çünkü hayal gücü gerçekten de oyunları daha keyifli hale getiriyor. Burası birinci kısım. İkinci kısım, ancak ben problem çözme becerilerini geliştirmek için hayal gücüne değil daha gerçekçi yöntemlere ihtiyaç duyduğumuzu düşünüyorum. Hayal gücü eğlenceli olsa da gerçek dünyada karşılaştığımız sorunları çözmek için pratik yollar, uygulanabilir yollar daha etkili olur diye söyleyebilirsiniz. Şimdi sayfa otuzda sevgili öğrencilerim, üçüncü etkinliğe geliyoruz. Üçüncü etkinlikte ne diye söylüyor? İşte metinden alınan aşağıdaki cümlelerin ilişkili olduğu kavramları işaretleyin diyor. İşte problemler onu yıldıramazdı. Bakın burada e, burada neyi kastediyor? Burada kararlılıktan bahsediyor. Bunu işaretleyeceksiniz. Oyun oynamak muhteşem bir şey yahu dediğinde yani oyunu seviyor, bakın bunu işaretleyeceksiniz. Aklına parlak bir fikir gelmekten bahsediyor. Bu da nedir? Üretmek değil mi? Üretkenlikten bahsediyor. İşte Mete'nin ayağına buz koydular diye devam eden kısımda da burada ne yapılıyor? Yardım severlikten bahsediliyor. Bunu yazacaksınız. Gelelim sonraki otuz birinci sayfaya, metinle ilgili sorulara. Buraya dikkat edelim lütfen. Şimdi birinci soruda topsuz basketbol oyunu fikri nasıl ortaya çıkmış? Çocuklar bu fikre nasıl tepki e, göstermişler sevgili öğrencilerim? Bunu e, yapacağız. Şöyle yazacağız. Topsuz basketbol oyunu fikri Moni'nin basketbol topunun patlaması sonrası yaratıcı çözüm aramasıyla ortaya çıkmıştır. Çocuklar başlangıçta şaşırmış olsalar da Moni'nin hayal gücü sayesinde bu yeni fikri eğlenceli bulmuş ve oyunu keyifle oynamışlardır. İkinci soruda metinde geçen oyunlarda bir sorun varsa öğrenme fırsatı da vardı cümlesi ne anlama gelir diye soruyor. Ne anlama gelir sevgili öğrencilerim? Bu cümle oyunlarla karşılaşan e, sorunların çözülmesi gerektiğinde bu durumların aynı zamanda yeni şeyler öğrenmek için bir fırsat sunduğunu ifade eder. Yani zorluklar ve problemler yaratıcı düşünme ve çözüm geliştirme en önemli kısım bakın burası. Yaratıcı düşünme ve çözüm geliştirme yeteneklerimizi artırabilir sevgili öğrencilerim. Üçüncü soruda neden bahsediyoruz? Mete'nin tedavi olmak için Satürn gezegenini seçmesinin e, sebebini bize nedir diye soruyor. Niye Satürn seçer sevgili öğrencilerim? E, uzaya olan ilgisiyle ilgili olabileceğini söyleyebiliriz. Satürn gibi egzotik yani dikkat çekici, hoş, farklı bir gezegenin seçilmesi uzaya olan ilgisi olabilir ve bu tür fantastik senaryolar yaratma isteği olabilir sevgili öğrenciler. Dörde geldiğimizde siz çocuk olsanız e, Moni'nin çözümü hakkında ne düşünürsünüz diye bize soruyor. Biz olsak sevgili öğrencilerim çok eğlenceli bulurdum diyebilirsiniz. Bakın bu isteğe kalmış. Top olmadan da basketbol oynamak oyunu daha yaratıcı ve heyecanlı hale getiriyor. Hayal gücümüzü her şey mümkünmüş gibi hissettirirdi. Veyahut da bakın buraya e, e, yani mantıklı değil dersiniz. Burada hayır dersiniz. E, beğenmedim dersiniz. Çünkü ben daha gerçekçi. Mesela e, hayal kurmaktansa az önce söylediğim gibi bir kozalakla oynamak isterdim. Veya küçük bir top bulur onunla oynardım. Veyahut da e, işte diyelim ki çorap top derlerdi. E, onun gibi mesela bir şeyleri bantlayıp toplayıp onunla oynardım gibi şeyler söyleyebilir. Veyahut da oradan bir E, yuvarlak bir şey bulup bununla yani gerçeklerle oynamak isterdim diyebilirsiniz. Şimdi beşe geldiğimizde çocukların topsuz basketbol oyununu izleyen biri neler düşünebilir? Gerekçelerini istiyor. İzleyen birisi çocukların yaratıcı ve eğlenceli bir şekilde sorunları çözme yeteneğini etkileyici bulabilir. Bu oyun hayal gücünün nasıl keyifli ve öğretici olduğunu gösterir. Veya sevgili öğrencilerim bakın tekrar dikkat edelim buraya. E, uzaktan izleyen birisi bunların mantıksız olduğunu düşünebilir. E, çünkü hayali şeyler e, çocuklar için uzaktan sağlıklı görünmeyebilir diyebilirsiniz. Çocukların oyunda özgür olmaları. Bakın bu önemli. Ne demek sevgili öğrencilerim? Çocukların oyunda özgür olmaları, kendi hayal güçlerini kullanarak kuralları ve sınırları aşabilecekleri. Burası sevgili öğrencilerim. Devamını yazmayabilirsiniz. Bu yaratıcılıklarını serbestçe ifade edebildiklerini ve eğlenirken kendi yollarını bulabildikleri bir ortam sağlar diyebilirsiniz. Şimdi sevgili öğrencilerim beşinci metne etkinliğe geçeceğiz. beşinci etkinlik neden bahsediyor burada? Metindeki bilgilerle deneyimlerinizi ilişkilendireceğiz. Moni'nin kişilik özelliklerinden bahsedeceğiz diyor sevgili öğrencilerim. Bu özelliklere sahip e, metindeki hangi bilgilerden anladınız diye söylüyor. Şimdi mesela e, ben yaratıcılık özelliği vardır Moni'nin diye söylüyorum. Bunlar Moni'nin özellikleri değil mi? Beşinci etkinlik A. Moni'nin basketbol topu patladığında oyunu hayal gücüyle devam ettirmesi onun yaratıcılığını gösteriyor. Ben bunu söylüyorum. Metindeki hangi cümle? Basketbol oynamak için bir topa ihtiyacımız yok cümlesinden ben bunu anlıyorum. İkinci kısımda çözüm odaklı. Moni sorunlarla karşılaştığında pes etmeyip hemen çözüm arıyor. Evet. E, ne yapabilirim acaba diye düşünüp oyunu sürdürmenin bu yolu bulmanın bir özelliğidir sevgili öğrencilerim. Liderlik, Moni arkadaşlarına yeni fikirler sunarak onları ne yapıyor? Yönlendiriyor. Çocukların şoke olmasına rağmen oyunu sürdürmeleri Moni'nin onları ikna edebildiğini ve liderlik yaptığını bize ne yapar? Gösterir sevgili öğrencilerim. Şimdi beşinci etkinliğe e, devam ediyoruz. Bu sefer e, B maddesindeyiz sevgili öğrencilerim. B'de bize ne diye soruyor otuz ikinci sayfada. Moni'nin sorunlarla karşılaştığında nasıl bir tutum sergilediğini hatırlıyoruz. Onun yaklaşım tarzına göre bir sorunla karşılaştığınızda nasıl davranırsınız? Kendiniz, kendi cümlelerimizden bahsediyor. Şimdi sevgili öğrencilerim, Moni gibi bir sorunla karşılaştığımızda pes etmemeli ve çözüm üretmeye odaklanmalıyız. Sorunları yeni şeyler öğrenmek için bir fırsat olarak görerek yaratıcı düşünme, yani e, kabullenmemeliyiz. Sevgili öğrencilerim, durumu farklı çözümler üretmeliyiz. Gelelim altıncı etkinliğimize. altıncı etkinlikte de sevgili öğrencilerim A maddesinde bu cümlelerde ifade edilenlerin gerçekte yaşanıp yaşanmadıklarını belirtiniz diye söylemiş. Bakın aşağıda ne var? İşte çocuklarla arasında neşeli bir koşturmaca var. E, bu gerçek. Mete Satürn Devlet Hastanesi'nde tedaviden bahsediyor. Bu gerçek değil. Buna da ne deriz? Hayali veya hayal ürünü diye söyleriz. Siz de metni inceleyin. Benzer e, cümleler yerleştirin diye söylüyor. Ben bakın hazırladım. Birincisinde sevgili öğrencim gerçekleşebilir veya gerçek diyebilirsiniz sadece. Bu size kalmış. Sadece gerçek diyebilirsiniz. Hayali veya buna da hayal ürünü diye. Çünkü bir alt maddede bakın bunu isteyecek zaten. Bize şurası lazım. C maddesinde bunu istiyor.
Gerçek olana metinden bir gün kasabada basketbol maçı yaparken çocukların topu patladı. Bu gerçek. Buraya eklersiniz. Moni o esnada ne yapabilirim acaba diye düşünüyordu. Bu da gerçek. Bunu eklersiniz. Bu bir, bu iki ekleyin. Hayal olan kısmında da o gezegene giderken karşısına uzay korsanları çıkabilirdi diyor. Bak, bunu eklersiniz hayali. Moni, İnci, Taci sağlık görevlisi olup ambulansla olay yerine geldiler. Bu da hayali, hayal ürünü kısmına yapar eklersiniz. C maddesinde de hani bunlara ne diyebilirsiniz? Nesnel öznelle alakası var mı? Öznelle yok. E, değil mi? Burası değil. Somut soyutla alakası yok. Gerçek olması ve hayal ürünü olmasıyla alakalıdır. Gelelim sayfa otuz üçte yedinci etkinliğe sevgili öğrencilerim. Burada bakın bir deniz altında resimde çocuklar var. Metinde bu kısmı bulun, kendi cümlenizi anlatın. Aşağıda e, gemi üzerinde çocuklar var. Metindeki bu kısmı kendi cümlenizi anlatın. Aşağıda da basketbol oynayan alandaki çocukların e, resimlerini, metindeki kısımlarını kendiniz anlatın diyor. Şimdi birinci e, resme baktığımızda sevgili öğrencilerim, denizaltı resmini kendi cümlemize yazıyoruz. Birinci kısım burası. Hemen denizaltının yanındaki boşluğa şuraya yazıyorsunuz. Mete'nin tedavi olmak için tam teşekküllü denizaltı hastanesine gitmeyi hayal ettiği kısım. Bu kısım o kısım olabilir diye söylüyorsunuz. Kendi cümlelerimizde. Bakın burası artık sizde. Mete eğlenmeye devam etti. Satürn'de bir hastanede tedavi olma fikrini hayal etti. Yolda bir uzay korsanının karşılarına çıkabileceğini. Bakın metinde burası sevgili öğrencilerim. Ya da donanımlı bir denizaltı hastanesi de olabilir diye düşündü bir de. Şimdi burası e, benim cümlelerim. Metinde buna benzer bir şey geçiyor. Ben bunu kendi cümleleriyle anlattım. Sonunda Satürn Devlet Hastanesi'nde tedavi olmayı seçti. Burada tıp çok gelişmişti. Hemen iyileşti. Maça geri döndü. Oynamaya devam etti diye tamamlarsınız. Gemi üzerindeki çocuklar e, bu resimde Mete ve arkadaşların bir gemiye atlayıp dev dalgaları aşma hayalini anlatıyor olabilir. Metinde buna benzer. Burası. Devam ettirirsek kendi cümlelerimize nasıl söyleyebiliriz? Mete ve arkadaşları dev bir gemiye bindiler. Maceranın tadını çıkardılar. Dev dalgalarla gemi dalgalandıkça çok keyif aldılar diyebilirsiniz. Basket sahasındaki çocuklara da e, kendi cümlelerimize bakın. Önemli olan burası. Kendi cümlelerimiz. Bu resimde de Mete ve arkadaşları basket sahasında top patlamadan önce oynadıkları kısımla ilgili olabilir. Moni ve arkadaşları kasabada basket oynarken topları patladı. Pes etmediler ve çözüm için hayal kurmaya başladılar. Bu da bakın bizim kendi cümlemiz sevgili öğrenciler. Gelelim sayfa otuz dört sekizinci etkinlik. Burada oyun durdu metniyle topsuz basketbol oyununu karşılaştırmamızı istemiş. Zaten önünüzde kitap var, görüyorsunuz. Oyun durdu metnimizin bakın kahramanların karşılaştığı sorunlar ne? Oyunun bir anda durması. Topsuz basketbol oyununda basketbol topunun patlaması. Kahramanın sonunda karşılaşmasında verdiği tepki ne? Şaşırdı, panikledi, ne yapacağını çocuk bilemedi değil mi? E, bu metinde topsuz basketbolda oyunun bitmemesi için hemen bir çözüm bulmayı düşünerek ne yapabilirim acaba diye tepki verdi. Sorunun kim tarafından çözüldüğü, kim tarafından çözüldü? Oyun durdu da sorunu ailesi çözmüştür. Postacı üzerine ne yapıyorlar? Mektup gönderiyorlar ve onu sahilde e, oynuyorlar. İsmini yazmasını değil mi? E, deniz taşlarıyla istiyorlardı. Bu metinde ise kahramanımız hayal kurdu. Hayallerini arkadaşları da eşlik etti ve eğlenerek çözdüler.
Gelelim e, B maddesine. B maddesinde ne diyor sevgili öğrencilerim? Benzer ve farklı yönlerini e, istiyor. Şimdi iki metinin benzerlikleri, her iki metinde de bir oyun sırasında aniden bir sorun ortaya çıkıyor. Çocuklar karşılaştıkları problemi çözmeye odaklanıyor ve oyunu devam ettirmek istiyorlar. Bu her ikisine de ortak. Farklılıklara gelince ne yazarsınız? Oyun durdu metninde teknolojiyle ilgili bir problem yaşanıyor. Sanal gözlük orada bir anda kesiliyordu. Topsuz basketbol oyununda da bu metinde fiziksel bir nesne, yani basketbol topu sorunu oluyor. Bakın biri sanal, biri gerçek. Oyun durdu metninde problemi oyunun kendisi ve bundan kurtulmak amaç. Zaten yani e, çocukların işte bu oyundan kurtulmasını istiyorlar. Ama bu metin öyle değil. İkinci metinde duran oyun devam ettirilmek istenen bir oyun. Aradaki fark bu. Bir de şunu yazabilirsin. Bakın bu birinci fark, bu ikinci, bu üçüncü. Oyun durdu metninde ailesi olayı çözerken ikinci metinde çocuklar problemi kendileri çözüyorlar. Belki de en önemli fark bu olabilir sevgili öğrenciler. Sayfa otuz dörtte şimdi dokuzuncu etkinliğimize geliyoruz. Şimdi burada e, duygu ve düşünceleri daha açık ifade edebilmek, cümlede duraklamaları engellemek için işte noktalama işaretlerinin kullanılmasından bahsediyor. Sizler en sık hangilerini kullanıyorsunuz diyor. A maddesinde bunları sıralayın diye söylüyor. Bakın klasik olarak her zaman önce nokta gelir, virgül, soru işareti. Şuraya kadar hepimizin aynı olmalı. Bundan sonraki kısımları değiştirebilirsiniz. Kesme işareti, ünlem, yeri değişebilir. Kısa çizgi, konuşma çizgisi, tırnak işareti bu şekilde oluyor sevgili öğrencilerim. Şimdi bunlara B maddesinde de birer tane örnek verin diye söylemiş. Moni oyunlarda karşılaştığı problemleri çok seviyordu. Bakın burada nokta ve burada da virgül var. Bunu yazarsınız. Keşke patlamasaydı diyorlardı. Bakın keşke, burada konuşma çizgisi var. Bunu yazarsınız. Moni o esnada ne yapabilirim acaba diye düşünüyordu. Bakın burada tırnak işaretinde görüyorsunuz. Soru işaretinde görüyorsunuz. Bu oyunun devam etme sığmamış. Bakın kısa çizgi devam ediyor. Burası aynen metinde böyle geçiyor. Burası da kısa çizgiyle alakalı. İnanılmaz. Burada bakın ne var? Ünlem var sevgili öğrenciler. Mete'yi sedye ile sakinlerini aldılar derken burada bakın kesme işaretini görüyorsunuz. Gelelim sayfa otuz beşe. Sayfa otuz beşte sol tarafta bakın e, neler var? E, işte noktanın kullanıldığı alanlar var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane nokta kullanım alanları var. E, bunları e, sağ tarafta işte birinci, ikinci, üçüncü grup olarak noktanın e, kullanım özelliklerine göre gruplayın diye söylemiş. Şimdi sevgili öğrenciler, birinci gruba bir, üç ve sekizinci ne yapacaksınız? Cümleleri yazacaksınız. Birinci cümlede bakın ve benzeri derken nokta var, kısaltma. Üçüncü cümlede e, caddesi derken kısaltma. E, sekizinci cümlede de sevgili öğrencilerim ne var? Prof doktor derken kısaltma. Yani sevgili öğrencilerim kısaltmalarda kullanır diyeceksiniz. Bu birinci etkinlik. İkinci grubumuz nasıl? iki, beş ve altı cümlelerde biten cümle sonlarında kullanılır. İkinci cümle bakın normal bir cümle. Beşinci cümle ve e, altıncı cümle normal biten cümlelerin sonuna nokta konulmuş. Üçüncü grupta da sevgili öğrencilerim dört, yedi ve dokuzuncu cümleler. Bunlar da sıra sayılarını. Bakın ne yapmış? Birinci derken, yedinci cümlede ikinci derken, dokuzuncu cümlede dördüncü derken ne yapıyor? Sıra sayılarını göstermek için sevgili öğrencilerim kullanılmış.
Bizden de birer örnek yapmamızı istiyor. B'ye geldiğimizde etkinlikte. Kısaltmalarda Doktor Ayşe Salim ameliyata girdi. Doktor Fahrettin e, şunu yaptı veya avukat A V yazarsınız. Avukat şu şöyle yaptı gibi. Mesela prof nokta doktor diyebilirsiniz. E, farklı kısaltmalarda sizler yapabilirsiniz. Biten cümle sonlarına dün akşam e, sinemaya gittim diyebilirsiniz. Yarın okula gideceğim diyebilirsiniz. Normal bir cümle yazıp bakın nokta. Sıra sayıları içinde okuma yarışmasında ikinci oldum. İşte bilgi yarışmasında birinci oldum gibi örnekler verebilirsiniz. Gelelim on birinci etkinliğe. on birinci etkinlikte de cümleler vermiş. Noklama işaretlerini koymamızı istiyor. Şimdi dikkat edelim. Avukat derken şurada sevgili öğrencilerim nokta koymamız gerekiyor. Evet. E, diğer taraflarında e, bir sıkıntı yok. Bir de mahalle derken nokta koyacağız. E, bakın üç bin yedi yüz on beşinci derken nokta koyacağız. Sokak derken no derken. Şuraya dikkat edelim. Bazen şu olabilir. No nokta kısaltma. İki nokta üst üste koyup devam edebilir. Şu iki noktayı kullansanız da olur, kullanmasanız da olur. Ama artık eskisi gibi çok kullanılmıyor. Evet, yüz on birde sonuna da bakın şu noktayı koyun. İkincide okul evimize yaklaşık on dakika derken bu dakikada kısaltma kullanabilir. Cümlenin sonuna da nokta koyarsınız. İşte sınıfımızda evimiz gibi birinci derken buraya nokta koyuyorsunuz. Altıncı derken nokta ve cümle sonuna nokta koyuyorsunuz. Son cümlede de sevgili öğrencilerim en iyi arkadaşım Esma iki sıra önümde Sıla ile otururdu derken cümlenin sonuna nokta koyuyorsunuz sevgili öğrenciler. Gelelim sayfa otuz altıya ve on ikinci etkinliğe. Burada da e, mesela A maddesinde uzun bir e, yazarken çok uzun cümleler kurmak e, diye devam eden yer okumaya gerek yok. Uzun cümleleri bizler uzun uzun yazmakla birleştirmektense cümleleri ikiye üçe bölüp ayrı ayrı cümleler olarak yazıyoruz sevgili öğrencilerim. Şimdi B'ye geldiğimizde e, orada bir cümle vermiş değil mi sevgili öğrencilerim? E, uzunca vermiş. Bunu ayırdığımızda şu şekilde ayırabiliriz. Yapılan bir anketle okulumuzdaki öğrencilerin sokak oyunlarından saklambaç, körebe, birdir bir ve seksiyi çok sevdiği belirlendi. Bakın bir cümle. Zeka oyunlarından mangala, dokuz taş ve amiral battiği tercih ettikleri tespit edildi. Bu da ikinci cümledir. Evet, diğer örnekte işte dün izlediğim bir belgeselde diye devam eden yerde bakın bunları da iki cümle olarak yazıyoruz. Dün izlediğim bir belgeselde bundan çok daha uzun olmayan bir dönemde çocukların bez bebek, bez bebek, tornet, misket ve topaç gibi oyunların olduğunu öğrendim. Bu bir cümle. Okul bahçesinde yakar top, istop, mendil kapmaca ve uzun eşek gibi oyunlar sıkça oynandığını öğrenince de çok şaşırdım. Bu da ikinci cümle. Evet. Ç'de de bize yönelik bir soru sorulmuş sevgili öğrencilerim. C maddesini zaten arkadaşlarınızla paylaşın demiş. Paylaşırsınız. Ç'de de öğretmenlerinizin geri bildirimleriyle güçlü ve gelişmeye açık yönlerinizi belirleyiniz. İşte güçlü yanlarımıza şöyle diyebilirsiniz. İşte grup etkinliklerine uyum sağlarım, kendimi ifade edebilirim, ezberim iyidir. Diyelim ki zayıf yönlerinizi de söylemek isterseniz mesela e, çekingenim diyebilirsiniz.
Evet. E, e, bu bir zayıftır. Grup oyunlarında e, değil bireysel e, etkinlikleri severim diyebilirsiniz. Mesela bunlar sizin zayıf yönleriniz olarak öğretmene söyleyebilirsiniz. Evet, otuz yedinci sayfada on üçüncü etkinliğe geldik şimdi sevgili öğrencilerim. Burada bir, e, bir yarışmayı kazanmayı A maddesinde çok istediğimizde neler yaparız? Buraya yazdım. Kazanmak istediğimde çok çalışır, elimden gelenin en iyisini yaparım. Ayrıca motive olup hedefime odaklanarak pes etmeden ilerlerim diyebilirsiniz. B'de de şiiri dinleyin diyor. Öğretmenin zaten dinlenecek, dinle, e, dinletecek. Burada bir çocuğun yaptığı dualar var. E, duanın içeriği de bakın C'de yazdım zaten. E, bunu soruyor. Şairin annesinden dua istemesinin nedeni nedir? İşte ellerinin göğe uzanmasını istiyor. Uçurtmasının havalanıp yarışmayı kazanmayı, topacının yorulmamasını, ceplerinin dolmasını, boyaların bitmesini ve yüzündeki gülümsemenin hiç bitmemesini istiyor. Şiir tam bundan bahsediyor. Özet olarak yazdım. Ç'de sizce metindeki dua günlük hayatta nasıl önemlidir? Şimdi sevgili öğrencilerim, bu kendi yorumunuzla alakalı olacak. Bence dua isteği günlük yaşamda insanlara moral ve huzur verir. Zor zamanlarda güç ve destek bulmalarına yardımcı olur. Aynı zamanda bir paylaşım ve dayanışma ifadesi olarak da önem taşır diyebilirsiniz. D'ye geldiğimizde de şimdi çocukların oyun oynamadığı sokaklar üzgün olur diye söylüyor. Bak madde şunu vermiş bize. Çocukların oyun oynamadığı sokaklar üzgün olur. Buraya dikkat edelim. Bakın bu üzgün olma insan özelliğidir. Bizler bunu e, sokaklara e, verdiğimiz için bu özelliği. Burada ne olmuş sevgili öğrencilerim? Kişileştirme. Evet, insana ait bir özelliği insan olmayan varlığı aktarmaya kişileştirme diyoruz. Şiirde de şöyle bir ifade geçiyor. Torbacının yorul, pardon, topacının yorulmaması. Bakın yorulmak bir insan özelliğidir. Bu özelliği topaca yüklediği için, topaca verdiği için bu da sevgili öğrencilerim kişileştirme sanatı yapılmıştır. E maddesinde de işte bu söz sanatlarının şiirin anlatımına olan katkısını soruyor. Şöyle dersiniz. Kişileştirme sanatı gibi söz sanatları metne akıcılık ve etkili bir anlatım özelliği sunar diye ne yaparsınız? Söylersiniz sevgili öğrenciler. Evet, aşağıda da sevgili öğrencilerim sonra artık yeni metne geçeceğiz. Ee, burada öğretmenimizin izleteceği veya E B A üzerinden bir film hakkında yorum yapın diye söylemiş. Bunu da artık maalesef kendimiz e, yapacağız. Evet, istediğimiz sayfaları yine yazmayı unutmayalım. Sizleri çok seviyoruz. Sonraki etkinliklerde görüşmek üzere.